Herkese selamlar, ben Burak. Bugün sizlerle beraber YouTube'dan kazandığım ilk parayı harcamaya gidiyoruz. Ne kadar kazandığımı, ne aldığımı ilerleyen zamanlarda göstereceğim. Bu arada bu benim ilk vlog videom. O yüzden yaptığım yanlışları maruz görün. Ve bugün günlerden perşembe, tam kapanmadan bir gün önce videoyu çekiyorum. Bildiğiniz gibi on yedi gün tam kapanma sürecine giriyoruz. O yüzden şu anda her yer İstanbul'da tıklım tıklım olacak. Dışarıda çok fazla video çekemeyebilirim ama size yolları falan çekmeye çalışacağım. Şimdi gelin hiç uzatmadan direkt maskemizi takıp dışarı çıkalım. Evet arkadaşlar, şu anda alacağımız yere doğru gidiyoruz. Ayrılık Çeşmesi'nde indik, Kadıköy'deyiz. Ne kadar yolumuz kaldı?
beş dakika falan.
Aynen, bir beş dakikaya falan orada oluruz. Birazdan ne aldığımı göreceksiniz. Ne kadar kazandığımı da söyleyeceğim. Evet gençler, şimdi eve geldim. Söylediğim gibi ben İstanbul'da oturuyorum ve İstanbul dönüş saatinde her yer felaket kalabalıktı. Duraklar olsun, sokaklar olsun her yer tıklım tıklımdı. Ben de bu yüzden sokak ortasında durup veya bir durakta durup ne kadar kazandığımı, ne aldığımı sizlere söyleyemedim, gösteremedim. Şimdi evde ne aldığımı göstereceğim, ne kadar kazandığımı da söyleyeceğim. Hatta ilk başta direkt bunu söyleyeyim. Benim YouTube'dan ilk kazandığım para iki yüz yirmi T L arkadaşlar. Yani şu kafadaysanız işte ben YouTube'a başlayacağım, bin izleneceğim, iki bin izleneceğim, bin lira iki bin lira alacağım falan filan, böyle YouTube'a başlayacağım, zengin olacağım kafasındaysanız bu kafadan direkt çıkın abi. Direkt bu kafadan çıkın. Çünkü rahatlıkla şunu söyleyebilirim. Benim on bin izlenen videom da var, yirmi bin izlenen videom da var, iki bin izlenen videom da var, üç bin izlenen videom da var. Rahatlıkla şunu söyleyebilirim. YouTube'da para yok. Yani kuruş kuruş geliyor size. Ben YouTube'a başlayacağım, direkt zengin olacağım falan filan. Asla böyle şeyler düşünmeyin. Çünkü söylediğim gibi böyle bir dünya yok. Hele ki şu devirde herkesin gerçekten çok güzel içerikler ürettiği, herkesin gerçekten çok başarılı videolar çektiği dönemde işte büyümeniz ve aynı zamanda çok para kazanmanız çok çok zor.
Şimdi geldik benim aldığım şeye. Ben elimde görmüş olduğunuz Nikon D beş bin yüz kamerayı aldım. Tabii ki de bu kamerayı iki yüz T L'ye almadım. Ben de üstüne kendimden ekledim. O sayede bu kamerayı aldım. Aslında biraz saçma oluyor iki yüz yirmi T L, yani ilk ne aldım bu kamerayı aldım, biraz saçma oluyor. Kendim çok çok fazla ekledim. Yaklaşık bin beş yüz liraya falan aldım ben bu kamerayı. Sadece iki yüz T L'si yani YouTube'dan. Ve ben bu YouTube işine sayamayacağım kadar masraf yaptım. İşte ışıklar, hem arkamdaki süslere hem onun arkasındaki ışıklara falan gerçekten sayamayacağım kadar masraf yaptım. Ve YouTube'dan kazandığım da bu masrafın yarısının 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 çeyreği falan değil. Yani söylediğim gibi gerçekten YouTube'da para yok, böyle kuruş kuruş geliyor size. Ben de anı olsun diye, hatıra olsun diye çoğu YouTuber'ın yaptığı gibi ilk paramla ne aldım videosu çekeyim dedim. Aslında bunu almak biraz saçma oldu çünkü dediğim gibi iki yüz lira kazandım ve yaklaşık bin beş yüz liralık kamera aldım. Bu kamerayı ikinci el aldım. Zaten bayağı eski bir makine. Bilenler bilir ama sağlam bir makinedir. Videonun başında söyledim, istikametimiz Kadıköy'dü. Evet, Kadıköy'e gittik ama ben bu makineyi Kadıköy'den almadım. Kadıköy'deki anlaştığım kameraya gittiğimde o kamera böyle uzakta netleme yapmıyordu. Ya lensinde ya da kamerada bir sorun vardı. Netleme yapmıyordu. Ben de almaktan vazgeçtim. Ondan sonra vapurla Sirkeci tarafına geri döndük. Zaten yolları çektim, onları izlemişsinizdir. Zaten bir tek yolları çekebildim. Dışarıda pek kendimi çekemedim. Sonra gittim arkadaşlar, ben bu kamerayı Sirkeci'den aldım. Artık bu kamerayla video çekmeyi düşünüyorum. Yalnız beş altı video daha bu kamerayla çekemeyeceğim. Çünkü içindeki bataryası bitikmiş. Aldığım yerle konuştum. Yenisini vereceklerini söylediler ama söylediğim gibi on yedi gün yasağa girdik. Yani ben on yedi gün sonra yeni batarya almaya gidebileceğim. Şimdi maalesef gidemiyorum. Maalesef bu kamerayı kullanamıyorum. Kameralar uzun süre kullanılmadıkça içindeki piller bitermiş arkadaşlar. Bu da öyle olmuş. İçindeki pil bitmiş. beş dakika falan şarjı gidiyor. Ondan sonra direkt kapanıyor. Ama iki dakikalık bir çektim. Gerçekten çok beğendim. Zaten ilerleyen zamanlarda da bunu da çekerim diye düşünüyorum. Tam YouTuber kamerası. Böyle ekranı falan da buradan açılıyor. İşte böyle ters çevirip video çekerken kendinizi falan görüyorsunuz. Mikrofon girişte bulunuyor burada ama ben büyük ihtimalle buradan kayıt almam. Ayrıyetten kayıt alırım. Her neyse, videomuz bu kadardı. Daha çok bu tarz video için aşağıdan kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.